Hazır mısın baba?
Takes two!
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. It Takes Two oynamaya devam ediyoruz. Hazır mıyız?
Evet. Haydi.
Haydi o zaman.
Haydi.
Boss Fight. Bu arılar fena vuruyor.
Baba bu arıları bir ara. Şu büyük arıyı daha doğrusu sadece. Allah.
Tüh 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 tüh.
Büyümüşsün. Hemen. Bal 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 bal.
Bal yok.
Kahvaltıda sürmelik bal mı?
Arılar çıkıyor.
Burayı tek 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 ben.
İçeri doğru.
O. Oo. Baba arkası tutmuyor adamın.
Nasıl öldüm bile görmedim şu an.
Ben şu an nasıl yaşadığımı bile görmüyorum.
Ya ama yerden şey yapıyor.
O kılıç.
Sen hala burada mısın?
Benim nerede olduğumu görüyor musun? Bütün arılar patladı. Büyük kılıçım.
Ya sırtına yapışıyor sanki. Ya yapışmıyor mu?
Yapışıyor. Yeni mi öğrendim zaten? Haydi bakalım.
Coştu abi. Geliyor, geliyor, geliyor. Koş, koş, koş. Zıp.
Öldüm dikkat. Öldün mü?
Sen ölürse ben ölemez miyim?
<laughs> Ya tribe bak ya bak.
Loading. Wait, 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 wait.
Oo.
Ay, en baştan değil en azından. Biraz canı az, az, evet.
Biraz acımışlar, acımışlar. Sen niye arkanı dönüyorsun acaba? Gıcık mısın? Ben burada kesintisiz olarak kalıyorum.
Bakalım.
Arı kolonileri evet. Lütfen böyle
Geldim.
bir kılıç beni biçti.
Fark ettim. Biliyor musun?
Arılar iyi oldu yani. Arı arı arı.
At, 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 ı, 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 ı.
Arılar yani. Bayağı var.
Evet de arılar, diğer arılar. Ediyorum. Valla. İnanamazsın ama ediyorum. Arılar beni çıkışta sıkıştırdı.
Kalkan var mı? Ölmek lazım.
Sen vurursan.
Kalkan
Vuruyorum işte.
vuruyorsun.
Ah. Ne oluyor?
Beni ortaya attı beni.
Benim. Benim de. Ben zaten ortadaydım da.
Bombardıman. Geliyor.
Ölme sakın.
Geliyor.
Heh, bitti. Baba ben büyük arıya çalışıyorum.
Kalkanı patlatsana büyük oradaki. Büyük arıyı öldürdü.
Patlatmaya çalışıyorum biliyor musun aslında?
Böylece kalkanla falan boşuna uğraşıyorsun. Çünkü adamın canı gitti.
Bayağı bir yani. Ya canım ya.
Evet. Bu ne?
Makka, makka.
Ama.
Aynı yerde olmamızın sebebini sorabilir miyim ya?
Öldüm. Kesti beni.
Çabuk kalk.
Geldim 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 geldim.
Geldim.
Baba arılardaki ballar yok oluyor.
Nasıl yok oluyor ya? Ben ölünce mi söylüyorsun bunu? Oo, amma kalkan yapmışlar. Görüyor musun?
Evet. Ateş ediyorum. Yok artık. Baba biraz bal.
Adamın üstüne yapıştırdım ben böyle.
Evet patlatıyorum.
Minik arıların üstüne
Arkasından patlatabiliyorum da önünden asla.
saçma sapan yapıştırdım ya.
İşte ben şunlardan, buradakilerden babacım
Küçük arıların üstüne bal gidiyor.
gidiyor. Arkayı patlatmaya gidiyorum ben. Oh.
Zemin uçarak mı oynayacağız? Arı mıyız? Arı mıyız biz hepsi?
Baba adamı neyse.
Arı gibi düşün. Arı gibi düşün.
Arı gibi çalış. Arı gibi çalış. Baba üstteki zincir
Evet de. Babayı da vuruyorlar. Ah.
bana da vuruyorlar. Ne var?
Neymiş ama ya.
Ama biz nasıl yapalım bunu?
Zincirde bayağı bal var bu arada. Ölme. Geldim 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 geldim.
Ne olur gel. Sen bu arılara bal yetiştiremiyorsun. Ben de silah. Ya mermi. Hadi şu zincire. Zincire.
Geldim.
Zincire vuramıyor musun?
Sayılmıyor.
Tamam şu arıları ben biraz patlatayım küçük arıları.
Zincirde uğraşmadan arılar da olmuyor. Arıların üstü bal dolu.
Ben küçük arıları patlatıyorum tamam.
Yetmiyor ki. Dünya kadar.
Baba şu an atarsın ama ya.
Atıyorum slow olunca.
Zincire diyorum. Ters tarafa gitmek yok mu oyunda?
Küçük arının gitti galiba.
Bak, ateş et.
Zincir var da böyle.
Hepsi zeminde.
Zincir var da böyle.
Haydi. Bir tık, bir tık.
Millet zincirle gene bağlıyor.
Patla. Hadi bir tane daha. Zincir biraz daha patla. Hadi yaparsın baba, bunu becerirsin. Haydi. Şu an benim olduğum yerde olsan atarsın. Baba hızlı ol. Öyle bile. Hah. Patladı. Hadi.
Evet, zincir dolu.
Ya vuramadım. Nişan alacak. Hah. Haydi. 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 Evet. Mermi. Oh. Çak.
Biraz uğraştırdı.
Evet. Biraz değil fazla uğraştırdı hatta. Geç.
Kovandan çıkalım artık ya. Her yer arı.
Ne olur. Eh.
Ha, çıktı bak, arı da geldi yanımıza.
Gel.
O büyük arının içinde o küçük arı varmış.
Küçücük.
Sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hazır mısın baba?
Takes Two!